Evet arkadaşlar, örgümü şu iple yapacağım ama ilk olarak e, bir atık ip kullanıyorum. Atık ipi de şöyle, yani kullanmadığım, atacağım bir ip. E, şöyle yapıyorum. Şimdi başlangıcımı yirmi beş dişli olarak bir panel başlangıcı yapıyorum. Şöyle önden arkadan bakın iki, üç, dört, beş, kaç oldu? beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş. Şimdi bunu yaptıktan sonra bakın bu kullanacağım dişlinin sonrasındaki bu, e, çubuğa böyle takıyorsunuz. İpi de takıyorum güzelce. Sonra geri örüyorum. Bakın burada yapılan en büyük hata, ilk başladığımız ip arkada kalıyor, düşüyor. Gevşek olduğu için ucu. Bunu hemen parmağımla düzeltiyorum. Bakın şu şekilde. Ve tekrar bu dişi atlatınca geri dönüyorum. Bakın ördüğümüzün yanındaki şu dişliği atlatınca geri dönüyorum. Panel örgü bilenler zaten bunu biliyorlardır ama ben yine de göstermek istedim. Bu şekilde bu atık ipi, ipimle birkaç sıra örüyorum. Daha sonra buraları adı üstünde kesip atacağız diyebilirim. Evet, bakın kaç sıra ördüğümüzün hiç önemi yok burada. Tekrar tek önemli olan başlangıca gelmeniz tekrardan. Şöyle bu ipi dairemin içine atıyorum ve asıl kullanacağım ipe geldim. Buna da başlarken bakın şuradaki şu beyaz dişlinin önünden şöyle ipimi alıyorum. Tansiyon ayarına tutuyorum ve örgüme başlıyorum. Burada panel örgülerde arkadaşlar e, biliyorsunuz ki şöyle ipimi de açayım bir yandan ki sıkışmasın. Heh. Panel örgülerde biliyorsunuz ki sayacımız çevrim dışı olduğu için maalesef manuel saymamız gerekiyor. Burada ilk aşamada kırk sıra örmem gerekiyor. Her gidiş bir iki olarak sayıyorum ben. Bu şekilde kırk sıra örüyorum ve daha sonra A kısmını nasıl yaptığımı anlatmak için geri geliyorum.
Evet, kırk sıra ördüm arkadaşlar. Bakın şöyle küçük gibi gözüküyor ama bu daha makineden çıkınca şöyle aşağı doğru esneyecek. Şimdi başa geldim. kırk sırayı tamamladım. Şimdi bir geri gidiyorum. Şöyle bir tane buradan arttırma yapmış oldum. Bakın birinci artık ilmeğim beyazın bir sağındaki oldu. Devam ediyorum. Hemen burada da bir tane devam ediyorum. Ve buradaki ilmeğin yanındaki dişliden geri dönüyorum. Hemen bir arttırma daha yapıyorum. Bakın burada da ikinci ve son arttırmamı yapıyorum. Başa dönüyorum tekrardan. Ve şimdi saymaya başlayıp bu arttırma yerlerini saymadan şu anda da bir otuz sıra daha örüyorum arkadaşlar. Bu arada ipi böyle açıyorum ki sıkışıyor. Yani ipin göbeğinden çıkartmayınca ipi maalesef böyle oluyor. Onu da başlamış bulundum maalesef. Şöyle otuz sıra örüyorum arkadaşlar. Evet, burada da otuz sıramı ördüm. Bakın zaten şöyle A kısmı gözüküyor. Şimdi şu mavi ipi iç-, içeriden alıyorum ve kesiyorum. Aslında örgü makinesiyle işimiz bitti gibi. Şöyle bakın. Bitti gibi değil, bitti aslında. Sadece atık ip kısmını yapıyoruz. Şöyle yine maviyi taktım. Burada yine birkaç sıra atık ipimizle öreceğiz. Evet arkadaşlar, bu işlemi de yaptıktan sonra dediğim gibi bu mavi yani atık ip kısmının kaç sıra olduğu önemli değildi. Şöyle kesiyorum. Hatta şunu da içinden çıkartayım. Şöyle zaten iki sıra gittiğimizde biliyorsunuz ki örgümüz otomatikman kendisi çıkacak. Yuvarlakta devam da edebilirim bu arada. Geri geleyim yine.
Bakın şöyle bir parça çıktı. Şimdi arkadaşlar parçam bu şekilde. Bakın bir yeri, bir kenarı daha uzun, bir kenarı daha kısa kenar. Şimdi bu kısa kenarına ben şiş geçireceğim. Ee, farklı bir lastik şekli de uygulayabilirsiniz. Ben bu yöntemi tercih ediyorum bu arada. Bendeki misinalı ama sizin illa misinalı olmasına da gerek yok şişinizin. Onu da söylemiş olayım. Bakın zaten şurada ilmekler kendini gösteriyor. Bu ilmeklere batıyorum. Şişimde başlangıçta başladığım yirmi beş ilmeğim var. Ne fazla ne eksik. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Sonra şu mavi ipi, yani atık ipimi şuradan şöyle sökerek bunu artık atabilirim. Bakın ipin olduğu kısımdayım. Yani şişimin ucu bu tarafta. Bunu dikerken saklayacağım. O yüzden önemsemiyorum. Yine aynı renk ipimi aldım. Lastik kısımlarını farklı renk yapmak isterseniz öyle de yapabilirsiniz. Ee, şiş numaram bu arada dört numara diyebilirim. Sanırım dört, yani yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir, iki örüyorum. Bir tane şöyle dolayıp gizli arttırma yapıyorum arkadaşlar. Çünkü şişle örülen daha tok duruyor, e, makinemize göre. O yüzden bunu direkt örmeye, lastik örmeye başlasam biraz dar olacaktı. O yüzden iki sırada bir tane arttırarak yapıyorum. Yani daha önce de söyledim, farklı lastik şekilleri de kullanabilirsiniz. Tığla da yapabilirsiniz ya da lastiksiz de kullanabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Şimdi bu sırayı da bitireyim. Lastiğimi de nasıl ördüğümü de göstereyim sizlere. Şimdi ön yüzündeyim. Burada aslında çok farklı bir şey yapmıyorum. Bir önden, bir arkadan alarak, alarak yani bir ters bir düz lastik örüyorum. Yani bu sırayı ben yaklaşık, e, yani bu lastik kısmını sekiz sıra civarı yapıyorum. Siz isterseniz daha kısa ya da daha uzun da yapabilirsiniz.
Lastiklerimi de öreyim. Bitirmesini de birlikte yapalım. Yine iki yüzünde de bu arada düz görüyorsanız düz, ters görüyorsanız ters öreceksiniz. Lastik örenler biliyorlardır diye onu çok şey yapmak istemedim açıkçası ama anlaştık biz. Bakın lastik kısmını yaptım. Ben sekiz sıra ördüm ama siz istediğiniz gibi daha çok ya da az da yapabilirsiniz. Bitirmelerimi de şu şekilde yapıyorum. Bakın önden kısmını önden bir tane ördüm. İpimi arkaya aldım. Ördüm. Ve ilmeklerimi atlattım. Tekrardan sıra nasıl geliyorsa o şekilde şöyle. Evet, bakın bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Arkadaşlar pantolonumun yarısını bu şekilde bitirmiş oluyorum. Bakın şöyle. Aynısından bir tane daha örüyorum. Şimdi burası düz yüzü. Tekrar diğer parçam da şöyle. Düz yüzü ikisinin iç içe bakacak yani. Şöyle açtırıyorum ve şurada, e, arttırma yaptığım yerin noktası var ya. Burası ve şurası. Şöyle bu iki kenarlarını dikerek birleştiriyorum. Birinci adım olarak bu iki kenarlarını birleştiriyorum. Bakın şu an buraları diktim. Şöyle bu şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle yakından da göstereyim. Evet, aslında, e, sona yaklaştık gibi. Şimdi şöyle bu paçadan başlayıp şöyle şu A kısmını dikiyorum. En son olarak da bu, e, buradaki ilmekleri aynı paçada uyguladığım sistemle şiş geçirip yine arttırıp lastik örüp, e, pantolonumu bitirmiş olacağım. Evet arkadaşlar, bakın belli lastiğini yaptıktan sonra da şöyle bu şekilde gözüküyor. İsterseniz buradan böyle bir ip falan geçirebilirsiniz. Şöyle.
Gayet tatlış oldu. Örgü makinesiyle hızlı bir şekilde yapmış olduk. Sizler de bu şekilde, e, değişik yaratıcılığınıza bağlı örgüler yapabilirsiniz. Örgü makinesiyle sadece şapka yapılmaz arkadaşlar. Birçok şey yapabilirsiniz. Bu söylediğim gibi tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Şimdiden izlediğiniz için beni çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.